Araç dedik, araçlarla devam edelim. Artık sıfır araç biliyorsunuz almak hayal oldu, aynı konut gibi. Araç sahibi olma hayali kuranlar için yeni bir alternatif geliştirildi. Bu da aslında bir yerde trajikomik bir olay ama artık bu gibi şeylere alışacağız gibi de gözüküyor. Fabrikadan ikinci el araç dönemi de başlıyor. Yeni yılla birlikte birçok marka fabrika çıkışlı ikinci el araç satışına başlıyor. Peki bu uygulama piyasayı nasıl etkileyecek? İzleyelim. İkinci el arabada yeni dönem başlıyor. Türkiye'ye de yenilenmiş otomobiller geliyor.
Daha işin başıdır bu. Tutar mı tutmaz mı o da var işin içinde.
Hızla artan fiyatlarla en düşük 0 kilometre araç fiyatları 500 bin lirayı buldu. İkinci el araçları da 0 kilometre otomobillerle yarışır hale geldi. Düşen alım gücüyle birlikte de dört teker sahibi olmak zorlaştı. Fabrika çıkışlı ikinci el araç döneminin önümüzdeki yılda resmen başlayacağı duyuruldu. Kimi otomotiv firmaları yenilenmiş ikinci el otomobil satacak. 6 yaşına kadar olan araçlar yenilenip tekrar satışa sunulacak. 10 yıl boyunca sürekli yenilenen araçlar uygun fiyata satılacak.
Yani bize satışı olur mu? Direktmen tüketiciye mi verilecek bu araçlar? Bununla ilgili herhangi bir açıklama yapılmamış yani henüz.
Yenilenmiş araçlara 2 yıl kadar da garanti verilecek. Uygulamanın önümüzdeki yıl faaliyete alınması hedefleniyor. Ancak otogalericiler bu durumun işlerini olumsuz yönde etkileyeceği, araç satışlarının ise gerileceği görüşünde.
Yani fabrikaların ikinci el satışı tutturabilirse bizim gibi ikinci el galeri işlerini etkiler yani.
Fabrika çıkışlı ikinci el araçlar alıcı bulacak mı, fiyatlara etkisi olacak mı zaman gösterecek.